Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz üzere şöyle bir çadırımız var. İçerisini böyle doldurduk. Durun bir saniye. Burada bir penceremiz var. Bu da kapı gördüğünüz üzere. Çadırın böyle kapısı var. Ve böyle şey yaptık. İçini daha iyi göstermek istememi istiyorsanız tabii ki göster. Şurada bir tatlışımız var. Şurada da bir minderimiz var. Burada da yastığımız var. Burada da battaniyemiz var. Bu da ikinci. Kırmızı. Ve bu video sizin için çadırlar üzere bir görüntüleme olmuştur. Hadi görüşürüz.